Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü e, videomuzda sizlerle birlikte T O T S uygulamasının e, etkinliğinin birazcık ilerleme kaydedeceğiz. Hemen T O T S etkinliğimize giriyoruz. E, buradan oynadık. Arkadaşlar ben topluluk bölümü değil de ben E P L yani Premier Lig e, bölümünden ilerlemeyi düşünüyorum. Şu an iki bin üç yüz yetmişi şu an sizlerle bu videoda harcayacağız. Ve de arkadaşlar T O T S yedeklerden üç dört tane ya da beş altı tane futbolcu açacağız. Şu an orada kaç para var bilmiyorum. Evet arkadaşlar buradan gideceğiz. Hedef, buradaki hedefimiz ya Mane ya Van Dijk alabilirsek. Ya alamazsak ya Vardy ya Alisson gibi. Ama içlerinden tabii ki de çağlarımızı da almak isterim. Milli kaynağımız, milli güç kaynağımız almak isterim. Buradan hemen ufaktan başlayalım arkadaşlar. Tek tek iki bin üç yüzü sizlerle birlikte harcayacağım. Hemen buradan yirmi jeton. Devam ediyoruz. beş normal yükselticiye. Hemen bunu da alıyoruz. Oyun donuyor mu? Ne yapıyor? Şu an iki bin üç yüz kaldı. Böyle böyle yol üzerine açarak ilerlemeye çalışacağız. Yol üzerindeki bütün ödülleri alacağız. Şu an yükselticileri aldık. Hemen Henderson açıldı. Henderson açıldı. Hemen devam ediyoruz. yirmi bin antrenman X P'sini de aldık. on bin on bin verdi. Devam ediyoruz. elli beceri geliştiricisi alacağız. Şu an iki bine düştü arkadaşlar. Şu anda ee, iki bine düştü ve çağlarımızın da yolu açıldı. Çağlarımıza da inşallah alma şansımız olacak. Param çok azaldı. Neden azaldı? Güzel bir video çektim. Arkadaşlar o videoyu da gelecek. Ya bu videodan önce ya bu videodan sonra. Ama güzel bir video olduğundan emin olabilirsiniz. Yani bayağı para harcadık. O videoda söylüyorum ne kadar harcadığımızı. Şu an bin dokuz yüz kaldı. bin yedi yüze düşürdük. Buradan ilerleyebildiğimiz kadar bu videoda, e, bu şeyden de ilerleyelim ilerleyebildiğimiz kadar. Nadir on tane geliştirici geldi. Hemen yedek fiş, yine yedek fiş geldi. Şu an bir futbolcu daha mı açacağız oradan acaba? Ya da birazcık saklayalım. Bir iki tane saklayacağım arkadaşlar. Bir iki tane gerçekten saklayacağım. Arkadaşlar E P L özeli bitirdim. Onu da şunları açtıktan sonra göstereyim. E P L özel bitti. E, topluluk özelleri son oyuna geldi. Onu da oynamadım. O da oynayıp bitireyim onu da. Hemen Robertson'un kapısı açıldı. Ndidi'nin kapısı açıldı. iki yüz bin jeton buradan alıyoruz.
Buradan aldık. Evet. Aubameyang'ın kapısına kadar dayandık. Viyana kapılarına dayanmak gibi oldu. Buradan on beş geliştirici daha. Bayağı geliştirici oldu ha takımımıza. Baba Vidal'i aldığımız videoda gördünüz. Vidal'e hemen iki geliştirici yükselttim. Hemen buradan on binden altı tane alıyoruz. Alexander Arnold'un kapısı da açıldı. Yedek fiş bir daha. Şu an arkadaşlar iki tane, e, ya iki tane ya üç tane diğer şeyi hazırlayacağım. E P L özele, e, sonra neler gelecek bilmiyorum. Bir sürü şey gelecek. Ve şu an bitti. Şu an elimizdeki bütün şeyleri açtık ve şu anda az bir şey kaldı arkadaşlar yolumuzun bitmesine. Yani Ali-, Alisson'un kapısına dayandık. E, Vardy'ye az kaldı. Sonra Van Dijk var önümüzde. Sonra Mane ve De Bruyne. De Bruyne'e gelir miyiz bilmiyorum. Şimdi şu E P L özeli göstereyim arkadaşlar size. E P L özelde hepsini bitirdik. Hani Hazard etkinliği anahtarını da aldık. Buradan iki üç tane futbolcumuzu da almış bulunduk. E, şu E P L özeli de göstereyim hemen kısa bir şekilde. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar E P L özelin hepsi bitti. Burada gördüğünüz gibi Başakşehir var. Trabzonspor var. E, ve en son Ajax var. Bunu da oynayacağım. Bu da bitecek. üç günü kaldı. Şimdi asıl oyun Tots yedeklere geliyoruz. Herkes satıyor arkadaşlar. Onun da güzel bir şeyini göstermek isterim sizlere. E, topluluktan ya bir tane ya iki tane açacağım. E, iki tane bize kalacak. Yani altı tane açacağız arkadaşlar. E, iki tanesini diğer ödüllere hazırlayacağım. Buradakilere kalsın. Şimdi E P L'den bir kere ilk, ilk başta bir E P L açalım. Burada da kimler var arkadaşlar? Simon var, Pepe var, Guliaski var, Bernencourt var, e, Liva var, Thuram var, Trippier var, Leon var, Fernandinho var ve bir sürü güzel oyuncu var. Buradan kim isteriz? Yani kalecimiz var. Sto- forvet istemem. Yani burada bize güzel bir stoper Fernandinho yakışır be. Gerçekten yakışır. Pepe de gelirse güzel olur. Bilmiyorum. Yani buradan doksan altılık çıkmaz da Fernandinho tekli çıkarıyormuşuz. Diğer videoda gördüğünüz arkadaşlar romantizm bölümünden Kubo'yu tekli çıkardım. Onu izlemediyseniz açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan linkten izleyebilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve kim geliyor? Allah'ım hadi güzel bir oyuncu. seksen altı Simon geldi şu anda elimize. Nantesli Simon. Şimdi buradan açtık birincisini. Geçiyorum yan tarafa. E P L. Abi birbirinden güzel, birbirinden harika oyuncuların barındığı bir yer. Kimler var? Richarlison var, Adama Traore var, Kovacic var, Jimenez var, Van Bissaka var. Van Bissaka bende var. Ee, Heung-min Son var arkadaşlar. Hugrier var, Mahrez var ve Henderson var. Buradan kimi istiyorum? Agüero'yu istiyorum, Henderson istiyorum. Çıkarsa bir Heung-min Son çıksın. Adama Traore de güzel olur. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Buradan iki üç tane açacağız. Açacağımız için sıkıntı yok. İnşallah güzelleri çıkarırım.
Şu anda evet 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 geliyor. Adama Traore geldi. Zaten çoğu kişi bu geliyor. Bir de bunları tabii satıyorlar arkadaşlar. Büyük bir şey var arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Herkes ucuza ucuza alıyor arkadaşlar. yüz on bine satıyorlar. Ama zaten siz kendinize çıkarırsınız zaten. Tek taştığınızda zaten. Ya Richarlison veriyor. Büyük ihtimal bundan da Richarlison verecek. Çünkü herkese Richarlison atıyor. En aşağı gel neyse o açıyor. Hemen evet. Ve Richarlison dediğim gibi herkese atıyor. Bir, bir tane Richarlison'unuz her, ya büyük ihtimal olacak. Büyük ihtimal herkesin, oyundaki herkesin bir Richarlison'u olacak. Yani şu anda büyük risk arkadaşlar. iki yüz elli bin var. yüz yirmi beş antrenman X P'si var. İnşallah oyuncu gelir. Açıyorum. Evet zaten bu belli ya. Bu belli. Kesinlikle belli ya. Oyunun yaptığı bir hezimet uğratma. Değişik bir şey. Hemen ters tarafa geçeyim mi? Bir kere de buradan bir açalım bir daha ama. Evet geliyor. Geliyor. Fernandinho mu geliyor arkadaşlar? Fernandinho mu geliyor bunun içine? Evet geliyor. Yükleniyor. Yüklendi. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve usta, usta çıkardık. Thuram. Thuram, Marcus Thuram çıkıyor arkadaşlar. Bundesliga, Fransa ustayı sizlerle birlikte çıkardım. Gördünüz gözünüzün önünde arkadaşlar. Thuram'ı çıkardık be. Ustayı çıkardık be. Gerçekten iyiyiz. Elimiz uğurlu ya herhalde. Geçen videoda tekte Kubo'yu çıkardık. Takıma koyduk. Şimdi doksanlık yine bir oyuncu tekte usta. İyi ya, buradan inşallah. Allah'ım buradan da yüzümüzü güldür ya Rabbi. Geliyor. Geliyor Allah'ım geliyor. Geliyor. Hayır iki yüz elli bin, iki yüz elli bin, iki yüz elli bin gelme be iki yüz elli bin. Bir tane daha açalım mı be? Ya da ikisini açayım mı? Yok, bir tane kalsın arkadaşlar yüz. Şimdilik buradan bir tane daha. Bundan oyuncu çıkacak. İnanıyorum. İnşallah buradan bir oyuncuyla daha devam edeceğim. Haydi. Haydi. Haydi yine iki yüz elli bin. Aldı arkadaşlar, aldığım oyuncuları şu anda şu dakika itibariyle görüyorsunuz. Aldığım oyuncuları gerçekten zaten iki oyuncu aldık buradan. Buradan usta, buradan da iki oyuncu aldık. Toplam dört oyuncuyu da şu anda ekranda görüyorsunuz. Yani iyi, usta çıkardık. Thuram çıkardık. Buradan Adama Traore çıkardık. Richarlison'umuz var. Yani şu an ekranda gördüğünüz gibi seksen altılık, seksen yedilik, doksanlık. Yani iyi oldu. Bir yandan iyi oldu. Şu an biraz da coins kastık. O kaybettiğimiz coinsleri aldık. Hatta şu an ikinci videosu için o videonun. Arkadaşlar o video iki seri olacak. O video için gerçekten iyi olacak.
Şu anki kadromu da size göstererek videoyu kapatmak istiyorum. Şu anki kadrom arkadaşlar yüz beş gen yüz yirmi sekiz kimya arkadaşlar. Vidal'imizi iki geliştirici yaptık. Gerçekten son hali harika oldu. yüz beş gen mükemmel ya. Mükemmel. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum, selamlıyorum. Hepinize görüşmek üzere.